Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rehberlik servisi olarak bu videomuzda demokrasi 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı sorularını, evet yeni müfredata uyumlu 2020-21 eğitim öğretim yılında ilk hazırlanan sorular arkadaşlar, piyasada ilk hazırlanan sorular bunlar, bu yıla özgü, bu yıla uygun olarak başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bu videonun altına link olacak, linki tıklayarak cep telefonunuza ya da bilgisayarınıza indirebilirsiniz bu soruları. Evet, doğru yanlış sorularımızla başlayalım önce. Karma bir sınav hazırladık arkadaşlar. Doğru yanlış, eşleştirme, boşluk doldurma ve test sorularından oluşan güzel bir sınav. Evet, birinci sorumuz. Özgürlüğümüzü başkasının özgürlüğünün başladığı yere kadar kullanmalıyız. Bu doğru mu, yanlış mı arkadaşlar? Evet, bizim özgürlüğümüz nerede son bulur? Başkasının özgürlüğünün başladığı yerde son bulur. Doğru. İkinci sorumuz. Demokratik toplumlarda temel değerlerinden biri saygıdır. Evet, farklılıklara saygı. Evet, demokratik toplumlarda bireylere, farklılıklara saygı esastır. Bu bir değerdir arkadaşlar. Doğru diyoruz. Üçüncü sorumuz, başkanlık sisteminde Bakanlar Kurulu milletvekilleri arasında seçilir diyor. Hayır, başkanlık sisteminde milletvekilleri arasında seçilmez, dışarıdan da atama yapılır. Milletvekili eğer bakan olacaksa ve istifa etmek zorundadır. Yani yanlış. 4. Demokrasilerde hukuk devleti ve hukukun üstünlüğü ilkesi geçerlidir. Evet, demokrasilerde bireylerin, yöneticilerin söylediği değil, hukukun söylediği önemli ve geçerlidir. Hukuk yönetenleri de bağlar. Hukuk herkes için eşit ve bağlayıcıdır arkadaşlar. Onun için hukuk devleti, hukukun üstünlüğü ilkesi geçerlidir demokrasilerde, doğru diyoruz. Demokrasinin doğduğu yer olan eski Yunan sitelerinde yarı doğrudan demokrasi modeli uygulanmıştır diyor sorumuz. Evet, Yunanistan'da demokrasinin geliştiği, çok gelişmiş bir demokrasi kültürüne sahip olan bir yerleşimdir. Ancak yarı doğrudan demokrasi değil, doğrudan demokrasi kullanılmaktaydı. Yanlış diyoruz. Evet, sırada boşluk doldurma sorularımız var. Şurada kavramları da verdim arkadaşlar. Çok zorlamamak adına sizleri kavramları da verdim. Pek kavram vermem ama bu yazılıda böyle olsun dedik. Kavramları verdim yukarıda. Uygun kavramları boşluklara doldurmanızı istedik burada. Farklı fikirlerin parlamentoda temsil edilmesini sağlayan nedir arkadaşlar? Siyasi partiler, çoğunluk, çoğulculuk, adalet, eşitlik, eşit ve vatandaşlar kavramları var. Tabii ki farklı fikirlerin, herkesin görüşlerini, halktan her kesimin görüşlerini parlamentoya taşıyan elbette ki siyasi partilerdir. Doğru cevabımız siyasi partiler olacak. İkinci sorumuz, seçimlere katılan partiler neyi sağlayarak iktidar olurlar? Evet, ülkemizdeki iktidar partisi hangi özelliğiyle şu anda iktidar olmuş ve ülkeyi yönetiyor? Tabii ki çoğunluğu sağlayarak, değil mi? Çoğunluğu, ne harfini yazmamışız? Çoğunluğu sağlayarak iktidar olurlar. Doğru cevabımız. Bir sonraki sorumuz, demokrasilerde esas olan ilke hangi ilkedir arkadaşlar? Eşitlik, adalet, vatandaş ve çoğulculuk kavramları kaldı. Eşit kavramları kaldı. Elbette ki esas olan ilke arkadaşlar çoğulculuktur. Çoğulcu demokrasiler tam demokratik yönetimlerdir. Çoğulculuk ilkesidir. Bir sonraki sorumuz 4. Her insan hakları bakımında nasıl dünyaya gelir arkadaşlar? Nasıl doğar? Eşit, adalet ve vatandaş kavramları kaldı. Herkes tabii ki cinsiyeti, ırkı, dili, milliyeti ne olursa olsun herkes dünyaya eşit olarak gelir. Bu bizim dinimizde de mevcut olan bir ilkedir. Evet, boşluk ile başlamış bir sonraki sorumuz, 5. sorumuz. Boşluk demokrasilerde gerekli ancak yetersizdir. Evet, demokrasilerde gerekli olan ancak yeterli olmayan nedir arkadaşlar? Eşitliktir, değil mi? Eşitlik demokrasilerde geçerli ama eşitlik tabii ki yeterli değildir. Demokrasilerde eşitliği de içine alan, kapsayan, eşitlikte daha kapsamlı olan nedir? Elbette ki adalet, değil mi? Adalettir. Asıl olan adalet, adalet eşitliği de içine alan daha geniş kapsamlı bir kavramdır. Evet, 6. ve sonuncu boşluk doldurma sorumuz. İdareciler kimlere karşı sorumludurlar? Zaten yukarıda sadece bir tane kavramımız kaldı. O kavramımız nedir arkadaşlar? Vatandaşlara karşı sorumludurlar idarecilerimiz. Biz o yetkileri onlara bizim adımıza, bizim haklarımızı savunmaları, bizi korumaları için vermişiz ve bize karşı sorumludurlar. Şimdi sırada eşleştirme sorusu var arkadaşlar. İki tane eşleştirme var. Burada sizlere bir kavram verdik. Karşı tarafta da bir tanım verdik. Hangi tanım hangi kavrama ait ise tanımın başındaki harfi kavramın başına yazarak cevaplandırınız demişiz. Önce ülkeyi yönetenler bütün eylem ve icraatlarında kanunlara uymakla yükümlüdür. Evet, yöneticilerimiz kanunların üstünde değildirler. Kanunlar onları da bağlar, onları da mahkum eder. O halde kanun yöneticiden daha üstündür. O halde biz buna ne diyoruz? Hukukun üstünlüğü ilkesi diyoruz. A.
Getirip buraya yazdık. Bireysel ve toplumsal sorumluluklar alabilen, toplumsal yaşam içinde etkin olan kişilere ne denir arkadaşlar? Sorumluluk alabilen, evet, toplumsal yaşam içinde etkin olan kişiler demokratik vatandaş denir. Buraya da B harfini yazdık. Zaten iki tane birinciyi bulduktan sonra ikinciyi de otomatikmen rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Evet, sıra test sorularımızda arkadaşlar. Her biri 5 puan şeklinde test sorularımız. Demokrasi sözcüğü hangi anlama gelmektedir? Evet, demokrasi sözcüğünün anlamı burada sorulmuş sizlere. Biliyorsunuz demokrasi nereden çıkıp geldi? Eski Yunan'da, Yunan sitelerinde demokrasi çıktı ve seçeneklerimiz arasında halk yönetimi, devlet gücü, adalet, milli irade ve eşitlik var. Evet, demokrasi kelimesi demos, halk, krasi, yönetim ya da egemenlik anlamına geliyor. O halde demokrasi olarak birleştirildiğinde halk yönetimi şeklinde karşımıza çıkıyor doğru cevap. Geçelim ikinci sorumuza. Orta Çağ'da, evet burası çok önemli, dikkat edelim. Orta Çağ'da demokrasinin gelişmesine ön ayak olan ve başlangıcı sayılan en önemli olay aşağıdakilerden hangisidir? Orta Çağ'da başlayan ve demokrasinin gelişmesine ön ayak olan, halkların demokrasinin farkına varmasını sağlayan kavram hangisidir? Sened-i İttifak, Magna Carta, Tanzimat Fermanı, Veda Hutbesi, 1. Meşrutiyet. Evet, bütün dünyayı ayağa kaldıran, bütün dünyayı uyandıran demokrasi kavramını tanıtan elbette ki arkadaşlar Magna Carta. Evet, Büyük Ant Magna Carta'dır. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Geçelim üçüncü sorumuza. Türk tarihinde, evet bu da bizim tarihimizle alakalı bir durum. Türk tarihinde demokrasinin ilk adımı. Evet, yukarıda dünya tarihinde demokrasinin ilk adımıydı. Burada ise Türk tarihinde demokrasinin ilk adımı olarak soruyu sormuşuz. İlk adımı sayılabilecek olay aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet, Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı. Evet, bu oluşumların, bu olayların tarihlerini zaten biliyor iseniz kronolojisini soruyu rahatlıkla cevaplandırabilirsiniz. İlk olarak oluşan, meydana gelen hangisidir burada arkadaşlar? Tabii ki tarihsel olarak en başta olan 1808 Sened-i İttifaktır. O halde ilk adımı sayılabilecek de Sened-i İttifaktır. İlk defa padişah halktan bir şeyler soruyor. Halk seçkinler sınıfı da olsa, erkekler de sadece oy kullanabilse 50 bin erkeği oy kullanabiliyordu. Padişah kendi yetkilerini biraz kısıtlamaya başlamış, halka bir şeyler sormaya başlamıştır. Bir demokrasiye ilk adımdır zaten. Bir sonraki sorumuz. Demokrasi tarihimizin en önemli gelişmeleri olan Birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet, Islahat Fermanı, Tanzimat Fermanı. Gelişimlerinin oluşum sırası, yani burada neyini sormuşuz? Kronolojisi hangi seçenekte doğru olarak verilmiş? Burada seçenekler birbirine katılmış, kusura bakmıyoruz. Evet. Tarihlerini yazar isek arkadaşlar zaten kronolojisinde hemen yapabiliriz. Burada en başta hangisi var? 1839, 1839 Tanzimat Fermanı, 1856 Islahat Fermanı, 1876 Birinci Meşrutiyet, 1908 İkinci Meşrutiyet. Sıralaması ne oldu şimdi? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet. Evet, bu seçeneği arayacağız. Tanzimat, Islahat, Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet, İkinci Meşrutiyet hangi seçenekte karşımıza çıktı? D seçeneğinde gördüğünüz gibi karşımıza çıktı sevgili gençler. Evet, 5. sorumuza geldik. Devletin güç kullanma unsurları vardır. Bu unsurlar aşağıdaki kavramların hangisi ile ifade edilir? Evet, devlet bizi yönetirken çeşitli kurumlar arasına yönetim erkini, yönetim gücünü dağıtmıştır. Bu gücü dağıttığı kurumlar belirli isimler ile adlandırılır. Bu isimlerin adını soruyor sizlere arkadaşlar. Kolluk kuvvetleri, biliyorsunuz kolluk kuvvetleri nedir sevgili gençler? Polis, jandarma, askerdir. Bütün kurumlara dağıtılmış diyor B seçeneği. Polis teşkilatı, bekçi, yasama, yürütme, yargı. Doğru cevabımız burada ne olacak sevgili gençler? Devletin güç kullanma unsurları, yasama yani Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme yani Bakanlar Kurulu, yargı bağımsız mahkemelerdir. O halde doğru cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacak. Yine 6. sorumuzda 5. sorumuza benzer bir soru. Devletin güç kullanma yetkisini birbirinden bağımsız organlara verilmesine ne ad verilir? Evet, yukarıda yasama, yürütme ve yargıya vermişti devlet güç kullanma yetkisini. Burada da bunların adı sorulmuştur arkadaşlar. Buna ne ad verilir? Herkese ayrı ayrı güç verilmesine, bu yetkiyi kullanma imkanı verilmesine ne ad verilir? Güçler birliği, hukuk devleti, güçler ayrılığı, demokrasi, cumhuriyet. Evet, yasama ve yürütme ve yargı ayrı ayrı güç kullanabildikleri için biz buna ne diyoruz? Güçler ayrılığı ilkesi diyoruz sevgili arkadaşlar. 7. sorumuz.
Bireylerin gönüllü olarak katıldığı ve ortak amaca hizmet eden gruplar hangi kavram ile ifade edilir? Evet, burası çok önemli. Bireylerin gönüllülük esasına dayandığı ortak amaca hizmet eden gruplar hangi kavram ile ifade edilir? Meclis, sivil toplum, seçim, laiklik, demokrasi. Gönüllülük esas olduğu için ve ortak amaca hizmet ettiği için burada doğru cevabımız elbette ki B seçeneği sivil toplum olacak. Sırada 8. sorumuz var aşağıda. Verilenlerden hangisi demokrasinin ilkelerinden biridir? Evet, demokrasinin ilkeleri vardır. Kitabımızın da başında ve yaprak halinde verilmiş arkadaşlar. Mavi yaprak içinde verilmiş. Bu nedir? Bu ilkeler verilmiş. Hangisi bunlardan biridir diyor. Siyasi partiler, sivil toplum, çoğulculuk, seçim ve E seçeneği de hepsi. Evet. Yukarıdakilerin hepsi nedir? Demokrasinin ilkeleridir arkadaşlar. Yani doğru cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Geçiyoruz 9. sorumuza. Anayasamızda yapılan son değişiklikle milletvekili seçilebilme yaşı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, milletvekili seçilebilme yaşı birçok ülke, dünya ortalaması şu anda 21 arkadaşlar. Bizde şu anda kaça indirildi son anayasa değişikliğiyle? 25, 30, 21, 20, 18. Evet, ülkemizde şu anda milletvekili olabilmeniz için 18 yaşını da olmanız yeterli görülüyor. Doğru cevap E seçeneği. Biraz uzun bir sorumuz var. Soru bakalım ne diyor? Önce soru kökünü okuyalım sevgili gençler. Yukarıdaki açıklamaya göre noktalı yere aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılmalıdır? Kavramın tanımı sorulmuş. Kavramlar nelerdir? Laiklik, cumhuriyet, demokrasi, güçler ayrılığı, insan hakları. Bakalım. Demokrasi ve insan haklarının egemen olduğu toplumlarda bazı ilkeler vardır. Bu ilkelerden birisi de nokta nokta ilkesidir. Bu ilkeye göre görev devlet tüm inançlara eşit mesafededir. Devlet farklı inançları yasa ile güvence altına alır ve onların yaşama şansı bulmasını sağlar. Bu ilkenin egemen olduğu toplumlarda kimse inancından dolayı küçümsenemez ve kimseye inanç dayatılamaz. Nedir arkadaşlar bu? Elbette ki laiklik ilkesi olacaktır. Devlet bütün inançlara eşit mesafede olmak zorundadır laiklikte ve her inancın yerine getirilebilmesi için o inancı güvence altına almakla yükümlüdür. 11. sorumuz, demokratik bir yaşam kültürüne sahip toplumlarda demokrasi ile gelişen bazı temel değerler vardır. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin temel değerlerinden birisi değildir? Evet, demokrasinin değerlerinden bahsediyor arkadaşlar.
Uzlaşma, tolerans, adalet, eşitlik, laiklik. Evet, temel değerlerden bahsediyor, ilkelerden bahsetmiyor arkadaşlar. İlke ile karıştırmayalım lütfen değerleri. Uzlaşı, evet bir değerdir. Demokrasilerde uzlaşma olur. Demokraside tolerans olur. Demokrasilerde adalet olur. Demokrasilerde eşitlik olur. Demokrasilerde laiklik olur. Ama laiklik bir değer değil, bir ilkedir arkadaşlar. Onun için bunu karıştırmayalım. Doğru cevap E seçeneği olacak. Geçelim 12. sorumuza. Devlet için gerekli olan tüm kararların yurttaşlar tarafından alındı. Evet, ne diyor? Tüm kararların yurttaşlar tarafından alındı. Aracısız bir şekilde halkın halk tarafından yönetildiği demokrasi türü. Evet, halkın halk tarafından yönetildiği ve aracısız. Evet, çok önemli bu. Tüm kararlar yurttaşlar tarafından alındı. Biz bunlara ne diyoruz? Temsili demokrasi, parlamenter sistem, başkanlık sistemi, doğrudan ya da yarı doğrudan demokrasi. Aracısız dediğine göre doğru cevap ne olmak zorunda? Doğrudan demokrasi demek zorundadır sevgili arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Son sorumuzu cevaplandırmadan önce lütfen kanalımıza abone olun. Tüm derslerin videoları, çözümleri ve yeni soruları kanalımızda var. 9. sınıf linki bu videonun altında da link olacak. 9. sınıf linki olacak. O linki tıkladığınızda tüm yazılı soruları karşınıza çıkacak. Siz de çözer ve yüksek not alırsınız. Evet, son sorumuz. Demokrasi tarihimizde ilk defa padişahın yetkilerini sınırlandıran ve tüm vatandaşlara can mal güvenliği veren demokratik hareketin ilk basamaklarından biri olan hareket aşağıdakilerden hangisidir? Islahat Fermanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Tanzimat Fermanı, Senedi İttifak, 1. Meşrutiyet. Evet, ne diyor? İlk defa padişahın yetkilerini sınırlandıran, padişahın yetkilerini ilk defa sınırlandıran hangisidir arkadaşlar? Tarihsel olarak Tanzimat Fermanı 1839, Islahat Fermanı 1856. Tanzimat Fermanı daha önce olduğuna göre bu sorumuzun cevabı ne olacaktır? Bu Sened-i İttifak'ta da zaten padişahın herhangi bir yetkisi kısıtlanmamıştır. Birinci Meşrutiyet'te çok daha sonra olduğuna göre doğru cevabımız burada ne olacaktır? Tanzimat Fermanı'dır. Milletin can ve mal güvenliğini veren bir fermandır Tanzimat Fermanı. Evet arkadaşlar, sınavımız burada son buldu. Bir sonraki sınavda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, başarılar diliyoruz. Kanalımıza tekrar tekrar abone olmayı,